Ben de ilk eğitimimi Ekim ayında aldım. O zamandan bu zamana kadar kendimde çok farklı şeyler <laughs> keşfettim. Farklı alanlara ilgim varmış. Bunu e, hiç bilmiyordum. E, spor olsun, müzik olsun bunlara başlamaya karar verdim. İnşallah da eğitim, onların da eğitimlerini alacağım. E, bunların hiç farkında değildim. Aslında ben e, kendimi keşfettim o zamandan bu zamana kadar. E, bazen iş yerinde çalışma arkadaşlarım gülüyorum kendi kendime, neden gülüyorsun diyorlar bana ama bir sebebi yok. Gülmek istediğim için gülüyorum. E, onlar da farkındalar bir şeylerin değiştiğini. Ben de kendimde farkındayım. Bir şeyler değişti ama tam olarak şu konuda, şu alanda değiştim diyemiyorum. Bir değişim söz konusu ama ne olduğunu ben de tam olarak henüz bilmiyorum. E, ay hocam çok heyecanlıyım.
Evet.
Bu kadarlık benim söyleyebileceklerim.
Güzel.
İnşallah sizler de kendinizi zamanla keşfedersiniz. Ben katıldığım için çok memnunum. Eğitimlerde şey bağımlılık yapıyor hocam. Gerçekten sürekli insanın gelesi geliyor. Bu şekilde.
İtiraz etmedik biz de, gelmeyin demedik zaten.
Tarih gözlüyoruz.
Neyi?
Evet hocam.
Tarih gözlüyoruz.
Bir dahaki İstanbul, hocam bir dahaki İstanbul'u araştırıyoruz.
Gözlükleri.
Siz düşüyor, hemen onu resim olarak çekip favorilere koyuyoruz.
Acaba ne zaman olacak?
Sık sık bakıyoruz ne zaman gelecek.
Evet Gülsüm.
E, Gülsüm Katırcı üçüncü. E, bu eğitime yaklaşık iki yıl oldu. E, hayatımda neler değişti? Çok şey değişti. Ben e, kuantum koçluk vesaire gibi kişisel gelişim eğitimleri almaya başlamıştım ama kuantumdan sonra bu enerjiyi biraz araştırmaya başladım. E, sonra Hasan hocamız e, tesadüf değil tabii ki. E, sosyal medya hesaplarıyla e, ulaştım ve bir e, abimiz vardı. O da tavsiye etmişti. Hiç düşünmedim, hemen gelmeye karar verdim. Ee, sonra hayatımda neler değiştiğini önce ben anlayamadım ama çevremdeki herkes e, çok değiştiğimi ifade etmeye başladılar. Hatta böyle yanıma geldiklerinde böyle e, daha böyle huzurlu olduklarını falan söylediler. Ama ben bunun çok farkında değilim başlarda. Ee, sonrasında garip bir şekilde çevrem değişti. Ee, birçok arkadaşımı e, hayatımdan çıktı ama yenileri geldi. Yenileriyle şu an çok daha mutluyum. Ee, bazı kayıplar yaşıyorsunuz ama bunlar sizi üzmüyor gerçekten. Ee, ben hep kendimi var olarak görüyormuşum ama ben yokmuşum. Yani bu elimiz, kolumuz, ayağımız hiçbir şey yokmuş. Bunu eğitimden sonra çok net anlayacaksınız. Tabii biraz idrak etmek de gerekiyor. Ee, hocamızın da dediği gibi biraz yavaş yavaş gitmekte yarar var. Çok güzel bir eğitim. İyi ki buradayız, iyi ki buluştuk. Ee, hep aradığımız bir şey var. Hani ne olduğunu bilmiyoruz. Ay, bir yola çıkıyoruz ama o noktaya inşallah varacağız. Sonumuz belli zaten. Ee, hepinize iyi yolculuklar.